Ne? Ne oğlum? Yavru musun sen? Yavru musun? Gel oğlum gel. Gel lan. Anne, anne. Bak, bak abiler seni seviyor, abiler seni seviyor bak. Acıtmayayım ki. Ne? Ne? Yabancı kuryesi de. Yaşımı bilmiyorum yavrum. Kedi beslemeyeyim, onları ben küçükken de geldiler aldım. Aa şu o sarının gözü bile açılmamıştı daha. He, bebekti, bebekti. <laughs> Bunlar çok nazlı. Bunlar küçücük eniyordu, enik yavruydu. Bunları